Evet. Şimdi bir iki numarayı verelim mi? Şimdi sizin çokça söylediğiniz bir konu var abi. 5G, yani daha doğrusu bir şekilde iletişimin matematiği.
Hı hı.
Yani burada işte burada gördüğünüz gibi geniş banttan bahsediyor ve altında diyor ki casusluk ve dolandırıcılıktan büyük bir siber tehdit gelecek.
Evet.
Aslında burada bahsedilen siber tehdit şöyle bakabiliriz. Yani ya işte paranız falan değil ha. Yani veyahut da devletlerin bir şekilde bir işte hack edilmesi değil.
O da var yani.
Diyor ki tabii ama o bu işin, yani bu resmin hani burada onu anlatırmış gibi yaparken bizim bu platformda konuştuğumuz diyor ki tüm insanlığı diyor.
İşte geçen gün bir bankayı hacklediler. Yo, daha büyük kapsamlı.
Yani bu tehdit diyor. Bundan sonra isterseniz bunun üzerine 5G üzerine yorumlarınızı da koyabilirsiniz. Bundan sonra büyük bir casusluk ve diyor aslında dolandırıcılık konusuyla birlikte herkesi tehdit edecek bu konu.
Her fırsat aynı zamanda bir tehdidi de beraberinde getirir. Bunu kimin nasıl, niçin kullandığı.
Önemli.
Bakın artık insanın da hacklenmesinden ve hayat olarak beyninden ve hayattan resetlenmesinden söz ediyoruz.
Davos hadisesi.
Dolayısıyla bu çok büyük bir tehdidi beraberinde getiriyor. Bunun bir tabii olarak tehdidi var, bir örgütlenmiş tehdidi var. Tabii tehdit şu. Bakın siz belli bir yüksekliğe çıktığınızda ya da denizin belli bir derinliğine indiğinizde vurgun yersiniz. İnsanın kendi kapasitesi içerisinde sınırları var. O sınırın dışına çıktığınızda hayati bir risk alırsınız. İsterseniz bir aracın hızıyla da bunu, yani o kuraldır bu.
Fiziksel olarak sınırınızı aştığınızda.
Şimdi biz aslında bakın ben burada bir cep telefonum var, bir bilgisayarım var. Sizin bir bilgisayarınız, cep telefonunuz, orada bir cep telefonu, iki tane, üç tane kameraman arkadaşın cep telefonu. Bunların her birinin piyasadan alırken size SAR değerini söylüyor. Diyor ki bunun SAR değeri bir insanın günde 2 saat kullanması halinde insan hayatı için bir tehdit oluşturmaz diyor. Ama biz şu anda burada bunu 10 kat aştık. Sadece 10 kat aşmadık. Yan tarafta haber merkezi var. Bir Wi-Fi ki oradaki işaret Wi-Fi işareti.
Tabii.
Wi-Fi'ye baktığınızda bu iş hanından 40-50 tane buraya yayın çekiyor.
Dolayısıyla şu anda biz burada aslında çok yüksek bir elektromanyetik şok altındayız. Bunun beraberinde getirdiği bir risk var. Bu hiç farkına varmadığımız bizim biyokimyamızı, nöronlarımızı, kalp ritmini, karaciğer fonksiyonlarını etkileyen ve siz bizi buraya oturttuğunuz cepren ve hileyle <laughs>
Çok doğru. Alt üst ediyor.
Evet.
4 saat burada sorguluyorsunuz. Bunun bir riski var. İşte bu riski eğer öngörüp buna ilişkin bu riski azaltıcı ya da koruyucu, ki biz kenevir meselesinde siz de aynı şekilde Avrasya Bir Vakfı'nda bu konuda radyasyon emici her tarafı kaktüs donatmamız gerekiyor.
Tabii tabii.
Her tarafta daha çok kurşun, kenevir, kurşun, bunlar çünkü radyasyon emici şeyler.
Kenevir yetiştirmemiz gerekiyor. Tabii.
Demek ki bir kendiliğinden risk var. İkincisi mental bir risk var. Siz bu kadar yüksek hızla karar vermeye hazır mısınız? Bakın hangi hızla arabanızı çarparsanız hayati riskiniz o kadar yüksektir. Şimdi sizi 300 bin kilometre saniyede hızla giden otonom bir sistemin içinde fırlatacağız. Eğer burada bir kaza yaparsak bunun riski demek ki bize ağır bir bedel olarak geri dönecek. Onun için bunun sigortasını yapabilecek misiniz? Bunun dirençlerini oluşturabilecek misiniz? Hızlı, tamam, hızlı yapıyorsun. O hızlı tolere edecek bariyeri örgütleyebiliyor musunuz? 3, akıllı otomobiliniz var. Ben bindim. Tesla'nın İstanbul'da var şu anda. İstanbul'da birkaç tane sistem var. Akıllı otomobil hacklenirse beni uçurumdan aşağı atabilir, araba beni kaçırabilir. Hatta arabanın için tamamen elektronik olduğu için benim sağlık riskimi de okuyabilir ve elektromanyetik şu telefonu dışarıdan hacklerseniz bunu SAR değerinin 5 kat üstüne kadar elektromanyetik dalga yaydırabilirsiniz. Wi-Fi'niz da öyle. Dahası bunun frekanslarını eğer benim IP'mi biliyorsanız bir bakıma, yani benim elektromanyetik, evet, fizyolojik IP'mi biliyorsanız onu ciddi şekilde bu cep telefonu benim katilim olabilir.
Bireysel IP mi? Fizyolojik IP'den bahsediyorsun.
Oradaki o tabanca bu. Yani bununla ben sizi de vurabilirim.
Tabii canım. Hatta ona bile gerek yok. Sizin vücudunuzdaki bir eritrositi Bu respirosit dedim ya demin, bir eritrositi kullanarak sizin tansiyonunuz birden yüksek veyahut da adrenalinizi
Hı hı. Riskimi biliyorsa beni devirebilir. Yani bakın burada bir cinayet işleyebilirsiniz.
algoritmasını biliyorsam yaparım.
Bunun dışında çok daha
Abdurrahman abi, şöyle bir söylüyorsunuz. Elinizdeki herhangi bir cihaz katiliniz olabilir mi sorusunun efendim bir reklamdan sonra cevabını birlikte masaya yatıracağız.
katiliniz olabilir. Size en tehlikeli yerine gelir.
Ufak bir reklam. Evet. Gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak ve bilim insanı, beyin cerrahı, araştırmacı yazar Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın'la birlikte efendim tehditleri konuşuyoruz. Bundan sonra gelecekte insanları hangi tehditler bekliyor? Abdurrahman abi sen de kalmıştık. Yine biz o görseli verelim.
Evet.
3 numarayı, 2 numarayı ve onun üzerinden devam edelim.
Şimdi burada
Şöyle dediniz ki çevrenizdeki elektronik, aslında yalnızca Wi-Fi'dan da bahsetmeyebiliriz değil mi?
her şey
Her şey elektronik, bütün unsurlar insanın fizyolojik yapısına bir şekilde tehdittir.
elektromanyetik alan yayan
Yani aslında bizim katilimizdir dediniz. Evet.
potansiyel bir tehdittir. Bütün röle istasyonları, antenler, her şey bu kapsam içinde değerlendirilebilir.
İki arkadaşlar.
Akıllı sistemlere gelince çok daha büyük bir tehlike söz konusu. Akıllı sistemi kurgulayanlar size zarar verebilir, bilgilerinizi çalabilirler, her şeyi yapabilirler. Akıllı sistemleri ele geçirenler size zarar verebilirler. Akıllı sistem kontrol dışına çıkarsa kendi kendine yapay zeka kurgu da yapabilecek. Size ihtiyaç duyulmadığına karar verdiğinde sizi infaz da edebilir.
Şöyle diyebilir miyiz? Elektriğin olan her yerde ne sır kalır?
Zaten sloganda o vardı.
Evet.
Gizli hiçbir şey yok diyor. Mülkiyet de yok.
Elektrik de varsa tamamdır.
Tabii.
Elektromanyetik alan da vardır.
Tabii. Şimdi burada bundan sonraki tehlike bu Ağustos ayında başlıyor. Yani şu anda bu, yani 2 hafta sonra dünya yeni bir tehditle karşı karşıya kalacak. Bu da alçak irtifa uydularının, Elon Musk'ın Starlink projesinin aktif edilmesi. Şu ana kadar beta testleri yapılıyordu. Değişik ülkeler, iklimler, şartlarda, işte irtifada belli taramalar yapılıyordu. Şu andaki sistem artık dünyada gizli hiçbir nokta yok. Bu gizlilik hava, yüzey, toprak yüzeyi ya da su yüzeyi ve yerin altı 50 metre artık gizli değil.
Belki daha da.
Yani şu anki
Mağaralar dahil.
kapasiteleriyle ve Google'da görebilirsiniz artık deniz altında balıklar boşlukta yüzüyorlar. Bunları skan ediyor. Yani biz artık global bir skan Scanner'ın içinden geçiyoruz. Biz aslında global bir mikrodalganın içinde pişiriliyoruz da. Yani burada bakın işte flamingolar öldü deniyor, yangınlar çıkıyor. Bu laser tüpleriyle ve RF jeneratörleriyle artık dünyadaki birçok elektromanyetik sistemler uzaydan kilitlenebilecek. Yani bugün akıllı bir otomobil almışsanız bir arabanız kapandı ve siz de şifreyi de bulamadınız. Telefon edin merkeze, siz kendinizi tanıtın, onlar açacaklardır.
Açıyorlar.
Bunu açan kişiler <laughs>
Aynı arabayı
Kapatırlar.
her şeyi Tayyip Erdoğan'ı hatırlayın, arabanın içinde kriz geçiriyordu. Yani <laughs>
kapı açılmamıştı.
Camları kırdılar.
açılmamıştı.
Camları kırdılar.
Camda kırılmaması gerekildi.
Kırılma. Balyozla kırdılar ya.
Ama kırılmaması gerekiyordu. <laughs> Çünkü zırhlıydı araç ve o kurşun da geçmezdi. Hatta onu kırsanız bile içindeki polyester file camların kopmasını engelleyecekti. Yine müdahale edemeyecektiniz. Demek ki yani minareyi çalmaya niyet eden kılıfını da hazırlıyor. Şimdi burada bu Starlink projesiyle birlikte artık dünyanın istedikleri yerinde yangın çıkartabilirler.
Kesin canım.
İstedikleri bakın kırlangıçları öldürebilirler.
Ya milattan önce Arşimet bunu yaptı.
Manyetik fırtınalar oluşturabilirler. Ya da çekirge sürülerini çok basit, yani havadan bir frekans ses dalgası yayınlıyorsunuz. Onu insanlar duymuyor ama çekirgeler duyuyorlar. O sesin geldiği yere gitmeyecek. İsterse kuş sürülerini de işte bakın başka bir şeye dönüşebilir bu.
HAARP projesi. HAARP projesini alan.
Ve Türkiye 5 yılda 25 tane alçak irtifa uydusu karşılığı Uzay Ajansı'nın Starlink yani alçak irtifa uydu senaryosunu onayladı. Yani bu çok büyük bir sorumluluk ve biz bunu yaptık. Şu anda bakın uzay işgal edildi.
Tüm dünya aslında ya. Evet.
Artık ne insan, ne bitki, ne hayvan güvende değil. Bezos da bunun bir parçası. Yarın Çin de atacak, Suriye, Ruslar da atacak. Şu anda Elon Musk ve Bezos Amerika'dan 70 bin şu anda alçak irtifa uydusu var.
Zuckerberg'de.
Bunlarla sizin bütün akıllı sistemleriniz, İHA'larınız da dahil, kontrol edilebilir, kaynağına geri döndürülebilir.
Etkilenecek.
Yani artık yeryüzünde Otonom insansız sistem size karşı, sizin tarafınızdan üretilen sistemler size karşı kullanılabilirler. Bu aynı
Yani aslında buraya kadar gidince şöyle bir sorun olmuyor mu Abdurrahman abi? Yani birileri insanları istemiyor demek değil mi bu?
yeteri kadar insana onu üretelim diyor.
Evet.
Ne kadar lazımsa ihtiyaç
İhtiyaç olduğu kadar.
Yani bu 500 milyon, evet.
oldu. Bu yeni Malthus nazariyesi. Yani bu bugün ortaya çıkan bir düşünce değil.
Malthus, evet. New Malthus, evet.
Bunları işte sütunlar yapıp onların üzerine de yazdılar. Bu 1700'lerdeki nüfusa geri dönmek.
Guidestone'dan bahsediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yani bu tür senaryolar eskiden beri vardı. Şimdi bunu gerçekleştirmeye.
Galston bu Amerika'daki değil mi o şey?
Evet, o sütunlarda.
Evet, evet.
1930'lu yıllarda bu insanları öldüren bir şeydi Galston.
Ya bakın bunlar
Doktor Galston.
Yok, Galston değil,
Doktordu adam.
yok.
Guidestone.
Bu dünya nüfusu,
Rehber taşları.
Ha o pardon.
ideal nüfus 500.
Bir de Doktor Carlton var.
O başka, o
Bu insanları öldüren bir doktor
Bu 500
insanları.
vardı.
milyon insan yeterli. Onun için insanların işte öjenik hareket falan diye de bunun bir sürü detayları var. Şimdi burada uzay işgal edildi ve dünyanın her noktası kontrol edilebilir. Ve humanoidler, insanımsı robotlar artık dünyanın herhangi bir noktasında görev yapabilir. Siber ordular kurulabilir. Çünkü artık uzayla dikey haberleşme yoluyla kontrol edilebilir. Bir network üzerinde çalışabilir. Bütün dünyadaki insanları, hayvanları o çiple ya da bir şekilde sisteme entegre edecekseniz bu NEURALİNK sistemiyle ve aynı zamanda Starlink sistemiyle artık birinci etap tamamlandı. İkinci etap 5G projesi. 5G projesi aslında işte o otomobillerin o hız, çünkü çok hızlı olarak hareket edecek ve birbirine çarpmayacak bunlar. Nasıl sığırcık kuşları birlikte uçuyorlar ve birbirlerine çarpmıyorlarsa bunun da mühendisliğini, o matematiği bir mühendisliğe uygulamanız gerekiyor.
Evet. Onların ayrı bir matematiği var. Evet.
Bunun uzay kısmı ayrı bir kategori, dikey haberleşmenin başka riskleri de var ama 150 metre, 200 metrede bir 5G röleleri kurulduğunda kediniz, köpeğiniz, insanınız, apartmanlar, şehir içindeki bütün senaryolar bu yatay haberleşmeyle gerçekleştirilecek.
Hepsi etkileniyor. İşte insan arayüz oluyor burada.
Burada şehir dışına, akıllı şehrin dışına çıktığınızda Starlink sistemleri devreye girecek ama artık bütün dünya kontrol ediliyor.
Devreye giriyor.
5G sistemlerinde şöyle bir güvenlik riski açığı da var.
5G ile çok hızlı erişim sağlayacaksınız. Yani hiç kesintisiz filmler izleyebilirsiniz. Üç boyutlu filmler izleyebilirsiniz. Artırılmış gerçeklik senaryoları yapabilirsiniz. Ama
On air bir de anında.
anında her şey. Ama şöyle bir risk var. Mesela istedikleri noktalardaki trafoları, hani güneşte patlama olacak, elektrik kesilecek diyorlar ya. Güneşte patlama dönem dönem oluyor. Eskiden de oluyordu, şimdi de olacak, gelecekte de olacak. Ama herhangi bir güneşteki patlamayı bahane ederek, hatta birkaç tane uyduyu da istedikleri yere düşürerek güneşteki patlamadan arıza yaptı falan diye. Ama düğmeye bastığında istediği şehrin trafosunu patlatabilirler. Artı isterse, bakın Amerika'da bir apartmanda, lüks bir apartman orası, pahalı bir apartman, yarısı çöktü.
Miami'den bahsediyorum.
Ve Miami'deki patlama.
Evet.
Ve orada aslında bir su patlaması var önceden. Onun su deposunda bir patlama oluyor ve bina yıkılıyor. Şimdi eğer eviniz akıllı sistemse, akıllı sistemin bir santrali var. Santralin içinde yapay zeka var, bunu yöneten. Yapay zekanın IP'sini biliyorsanız Wi-Fi üzerinden göndereceğiniz mesajla sizin kombinizin çakmağını kapatıp gazını açabilirim.
Tabii.
Sonra da evde de olsanız olmasanız fark etmez. 5 dakika sonra çakmağı çaktığımda
Çakma
İnfilak ettirir tabii.
evinizi infilak ettiririm. Sizin arabanızı istediğim yerden uçurma, arabanız sizi kaçırabilir, İçerisinde elektromanyetik şok yaşatıp kalp krizinden de götürebilir.
Kolay.
5G'nin böyle bir riski var. 5G ile artık yani sivrisinekler bile biliyorsunuz manipüle edilebiliyor. Ve bunlarla sokak köpeğini eğer kapınızdaki röle istasyonu üzerinde yayınlayacağınız bir elektromanyetik şokla köpeği saldırgan hale getirip siz evinize girerken çip takılmış bir köpek sizi parçalayabilir. Sistem köpeği kullanarak sizi parçalatabilir. Artık köpek köpek değil çünkü. Alelacele bir hayvan hakları yasası çıkarttılar. Orada çip takma zorunluluğunu da getiriyorlar. Ve evinin dışına çıkartamıyorsun. Dışarıya yiyecek falan da koyamıyorsun. Çünkü ya o zehirli olursa falan falan falan. Öyle bir sistem hazırlanıyor ki İstanbul Sözleşmesi'nden tutun hayvan hakları yasasına, Lanzarote Sözleşmesi'ne kadar 5G ile bu Covid'le bu Starlink'lerle birlikte düşündüğünüzde Bambaşka bir sistem kuruluyor.
tasarlanıyor ki.
İşte bu yeni global sistemin digital altyapısı hızla yerine tamamlanmaya çalışılıyor ve bunun özellikle uzay altyapısı açısından Ağustos ayı, şurada 2 hafta sonra yeni bir milat başlıyor.
Evet.
5G'lerin tamamlanması ve ikisinin entegrasyonuyla humanoidlerin artık insanlarla birlikte yaşaması süreci başlayacak. Bunun için Neom şehrinde, yer altında Suudi Arabistan'da Batı'nın siber ordusu hazırlanıyor. İran ve Kuveyt'te ise, Kuveyt'in adasında, Körfez'deki adada Rusya ve Çin siber, Doğu'nun siber ordusunu hazırlıyor. Rusya ayrıca kendi içinde Sibirya'da bir şehir oluşturdu, Siber City. Orada da bir siber.
Yani bu bir 3. Dünya Savaşı mı olacak diyorsunuz? Buradan bunu anlıyoruz değil mi?
Bu yani yeni bir siber savaş.
Veyahut da biraz daha teolojiden baktığımız zaman bu Yecüc Mecüc dediğimiz kavram bunlar mı?
Yeni mitolojik çağa giriyoruz. Yani onu da örgütleyip Yecüc Mecüc'ün olması gerekmiyor ama ben Yecüc Mecüc'ü genomik bir varlık olarak üretebilirim.
Evet. Evet.
Bakın evet, yani biz Gog Magog ya da Yecüc Mecüc'ü ya da Mesih'i gökten indirebiliriz artık.
Bu anlamda söyledim.
Bu yeni bir mitolojik çağ. İnsanların beynine hükmettiğiniz yeni ilahlık ve Rablikler ortaya çıkacak. Bu yeni mitolojik çağ artırılmış gerçeklikle, sanal gerçeklikle ve insan, hayvan, bitki üzerindeki geçişkenlikle de artık işte mitolojideki o
Ama sonuç olarak anlıyoruz ki dünyada bir şekilde insan nüfusunun çok olduğunu düşünen bir üst akıl var. Diyor ki eskiden size ihtiyacım vardı. Çünkü siz olmazsanız biz bunları yapamazdık. Şimdi artık ürettiklerimiz insanımsı yaratıklarla birlikte insana ihtiyaç yok. Biz onları istediğimiz gibi, yani ne sigortası, ne yemek parası, ne...
Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Burada bu proje önemli bir proje. Yani 500 milyon projesi önemli bir proje. Bu daha öncelerden, hatta Tevrat'ta da biliyorsunuz. Tevrat'ta bundan zikredilir. Neden Tevrat hep biz bir yerde göz ardı etmemek lazım?
ruhsuz insandan da
Evet,
Tabii.
Tevrat'ta sözü.
Tevrat'ta var bu. Ve şöyle bir problem bu humanoidlerin, daha doğrusu insansı varlıkların kullanılması bir sebeple de Robotik yapıların, yapay zekaların paraya ihtiyaç gösterdikleridir. Yani nereden?
Yani
İnsan ucuz, robot pahalı.
şöyle yapalım mı abi? Yani Tevrat'ta bahsedilen çamurdan yaratılmış bir varlıktan bahsediyor. Yani ruhu olmayan bir canlı, yani golemlerden bahsediyor. Sen de diyorsun ki şu anda insanlık yani veyahut da üst akıl bir şekilde ruhu olmayan varlıklar yapıp onları yönetecek. Yani Tevrat'ın bir şekilde desteklemiş olduğu veya söylemiş olduğu yapıya geri dönülecek.
Yani şimdi aslında
Doğru mu düşünüyorsunuz?
Yani senaryo tamamlanmadı. Daha işte şurada 15 gün sonra bu senaryonun uzay boyutu.
yani
Ama bakın mucizeler
Melheme-i Kübra'ya gidiyoruz.
yerde değil uzayda, yani mühendislik eseri mucizeler.
Melheme-i Kübra
Yani yeni mitoloji, yeni büyü dönemi hemen önümüzdeki ay başlayacak.
devreye girecek.
Ve bunun
Armageddon dersin, Melheme-i Kübra dersin, ne dersen de.
neyse o.
O.
Bunun ikinci etabı 5G'nin tamamlanması. Ondan sonraki süreç artık yani gerçekten büyük bir felakete dönüşebilir.
Son fotoğrafı da ekrana verelim mi? Şimdi tabii bu büyük bir tehdit. Çok büyük bir tehdit yani.
Evet, insan dünyamız için, dünya için büyük bir tehdit.
Evet.
İşte dünya savaşı dediniz.
Dünya için mi, insanlık için mi abi?
Herkesin
Evren için, kainat için.
Evet.
yani bu hayvanlar içinde, bitki içinde, dünya, insan da dünyanın işte akıllı bir canlısı olarak o da tehdit altında. İnsan eliyle ortaya çıkartılan yeni bir tehdit bu.
İnsan eliyle dediniz. The Economist dergisi yine bir kapak. And Man Made Life diyor abi.
Midlife, evet.
Şimdi yani aslında burada insandan bahsediyor tabii man derken.
Evet.
Şunu söylemek istiyoruz abi. Burada bize neyi ifade ediyorlar? Senin konular bunlar. Sen bu perspektife, Abdurrahman abinin anlatmış olduğu bu yapıya nasıl bakıyorsun?
Tabii yani şimdi sonuçta
Yani tehditler, işte Abdurrahman abi daha çok Wi-Fi'ın, teknolojinin, işte bu Starlink'in, 5G'nin, belki 5G'yi de konuşmamak daha üstünde, 6-6.5G şimdi konuşuluyor.
6, 7, 7,
6G, tabii 6G.
Tabii, tabii.
7'de çalışıyor.
Tabii.
Yani bunların üzerinde şimdi Amerika 6G'yi yaptığı için tabii.
Yani popüler olan şey diye.
Evet, popüler kültürde 5G'yi çok konuşulduğu için tabii.
Yani ben bu arada cep telefonum 3 ile çalıştırıyorum. 5 kapasitesi var ama 3 ile çalıştırıyorum.
Evet.
Evet.
Nasıl bakıyorsunuz? Economist dergisinde yorumlayacak olursanız.
Evet, yani şimdi hayatı sonuçta Herkes birbirine bağlı. Bağlantısallık bütünselliği içerisinde herkes birbirine borçlu, herkes birbirinin kardeşi, herkes birbirinin akrabası. Şimdi bu hayatı da aslında biz oluşturuyoruz. Yani Adem'den beri gelen bu hayat insanın kendi eliyle, yapay zeka o zaman da vardı. Bir balta, bir taş, bir bıçak da bir yapay zekadır. Sonuçta bu hayatı biz oluşturuyoruz. Paylaşmayı bilmeyen toplumlar, hırsı, hedonisi bitmeyen, egoistliği bitmeyen toplumlar tabii ki güçlünün zayıfı ezeceği, doymak bilmeyen arzuların, insanların hırslarını, arzularını, hedonik düşüncelerini tepe yaptırdıktan sonra o hükümdarlığının devam etmesi için elinde ne gerekiyorsa bunu bilimsel anlamda da yapacaktır. Yani oradaki ekonomistin kapağındaki dikkat ederseniz oradaki insan yeni bir hayatı oluşturacak hücreleri belki, belki genleri, belki DNA'ları oluşturmakta. Yani
Bu Tanrı'nın dokunuşu resminden.
evet, onun biliyorsunuz daha önce mitolojik bir resimde vardı.
Evet. Evet.
Aynı onun bir modifikasyonu diyelim orada.
Evet.
Sonuçta hayatı insan şekillendiriyor. Yani aldığımız her bir nefesin hakkını vermek için, şükrünü vermek için insanlığın lehine iş yapmak lazım. Burada yanlış hatırlamıyorsam Maide suresinin 32. ayeti yanlış hatırlamıyorsam bir insanı kurtaran tüm insanlığı kurtarmış gibi, bir insanı öldüren de tüm insanlığı
Bütün insan öldüren, bütün insanlığı öldürmüş gibi.
Evet.
öldürmüş gibidir. Maide 32. ayet yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ama burada esas gaye insanın hayata katkı sağlamasıdır. Buradaki hayattan kastım sadece insanlık olarak almayacaksın. Bitkilerde, hayvanlarda, kertenkelesinde yılanıdır, akrebidir, cihan, onların da hakkı vardır bizim hayatımızda. Yani eğer biz hayata katkı sağlamıyorsak bu aleme gelmemizin bir anlamı yoktur.
Yani fıtratı korumuyorsak
Korumuyorsak anlamı yoktur. Şöyle ben bunu özetliyorum. Sizin yokluğunuz hissedilmiyorsa bu alemde varlığınız bu alemin sırtına yüktür. Tekrar ediyorum, yokluğunuz hissedilmiyorsa bu alemde varlığınız bu alemin sırtına yüktür ve bu anlamda da her varlığın, yani bir yılanında, bir akrebinde, bir cihanında, bir salyangozunda kendine göre görevi vardır.
zait değildir yani, bir zarurettir.
Evet, görevi vardır ve her insan deruhte ettiği görevin dünyada, evrende bir numarası olmak için gayret etmesi de farzdır. Bakın çok aç, net söylüyorum. Eğer ben beyin cerrahı isem, evet, ben
Zorunlu tekamül. Yani iki günü eş olmayacak.
bir numara olamayabilirsin ama bir numara olmak için gayret edeceksin. Yani ben beyin cerrahıyım, dünyanın bir numaralı beyin cerrahı olmak için gayret etmek benim için farzdır.
Abdurrahman Bey dünyanın bir numaralı gazetecisi, siz dünyanın bir numaralı anchorman'i, yönetmeni, programcısı olmak için gayret etmek mecburiyetindesiniz. Bu farzdır. Bir numara olmana şart değil. Onun için gayret etmek şarttır. Onun için ben hep söylerim, tedbirsiz tevekkülden, icrasız duadan, sufli inzivadan Allah'a sığınırım. Aslında Batı dediklerimiz mütevekkil insanlar. Biz mütevekkil ve müteekkil diyorum ben.
Tabii.
Yani 1.8 mütevekkili siz daha iyi biliyorsunuz. Yani 1.8 milyarlık bir grup Müslüman olduklarını iddia ediyor ama ben hala onlara bir din giydiremedim. Çünkü ben dinler tarihinde.
O sosyolojik olarak Müslüman yani.
Evet, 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 çok doğru sosyoloji. Ve onlara göre Müslüman. Çünkü gavur dediğimiz Batılılar bence mütefekkir, tefekkür ediyor, düşüyor. Çünkü insan düşüncesi oranında insandır. Muhayyilesi oranında insandır. Bir insan düşünmüyorsa insan değildir. Efela yefemun niye diyor Kur'an-ı Kerim? Efela ya'kulun, efela yefemun, efela yetezekkerun.
Düşünmez misiniz?
Neden düşünmek?
Tabii.
Bakın düşün.
Aklınız kadar iman eder, aklınız kadar amel işlersiniz. Dininiz aklınızdan daha fazla olamaz. Çünkü bilmediğiniz bir şeye iman edemezsiniz.
İman edemez.
Müthiş bir şey bakın.
Tabii.
Benim dediğim Muhammed Suresi'nin 19. ayeti tefsir etti yani. Yani önce öğren. Bakın Elif la mim zalikel kitabu la raybe huden lil muttakin ellezine yu'minune bil gaybi. Gaybe iman ama önce inan diyor, öğren diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir sürü gerçekler var, hakikatler var Kur'an-ı Kerim'de. Yani Kur'an'da ya insan tek bir kök hücreden yaratılıyor. O kök hücre, bir kök hücre çıkıyor ondan, balıklar oluşturuyor. Bir kök hücre çıkıyor, yani Enbiya 30. ayet. Bir tanesi çıkıyor kuşları, bir tanesi sürüngenleri, bir tanesi insanları, bitkileri.
Bitkileri
Bunlar hep kendi içinde evrimleşiyorlar zaten. Yani bundan hatta şu anda biz evrimleşiyoruz zaten. Çünkü 3 ayda bir bizim hiçbir hücremiz eski 3 hücre değil, değişiyor. Yani evet.
tekamüle uğruyoruz.
Evet, evet tabii şu anda mesela daha önceki programdaki Ertan Özyiğit bugünkü Ertan Özyiğit değil.
Devamlı. Bugünkü değil. Şimdi Yalçın Koçak yazdı.
Aa, selamlarımızı söyleyelim.
Çok selam olsun Yalçın abiye. Radyasyondan tek kurtarıcı nebat diyor. Kenevirin kendisidir diyor.
Kenevirdir diyecek. Tabii kenevirdir diyor.
Bu konuda çalışılmadı, tüm radyasyonu ve insanı korumak için muhakkak ve muhakkak kenevire dikkat etmeliyiz diye söylüyor.
Emiyor.
Oksijen veriyor.
Kenevir şey kuruldu zannediyorum Ankara'da.
Bir